Evet arkadaşlar, merhabalar öncelikle. Şimdi e, size İzmir'den e, bu yayını göndereceğiz. E, bizim emekli bir öğretmen arkadaşımız var. Sarı nokta körlüğü vardı. Bantların mucizesini, evet, Bayram Hocam'dan kendi ağzından dinliyoruz. Bu bizim bantların mucizesini. Evet hocam, sizi dinliyoruz.
Evet, ben emekli öğretmen Bayram Yıldız. altı yıldan beri sarı nokta hastalığıyla e, uğraştım. Özel hastaneler, efendim üniversite hastanesi, her tarafa gittim. E, tıp bir noktada durdurdu. Fakat durdurduğu yerde memnun değildim. Çünkü e, örneğin alışveriş yaparken bozuk paraları ayırt edemiyordum. Ne bileyim, arabaların plakalarını okuyamıyordum. Mesela bisiklete binip bir trafiğe çıkamıyordum. Çünkü bu siyah füme arabaları geç fark ediyordum. Bunun yanında efendim televizyonda maç izlerken topu kaybediyordum ve zevksiz oluyordu. Televizyonun alt yazılarını, son dakikalarını falan okuyamıyordum. Ee, böyle duruma razı olmaktayken işte komutanla bir gün muhabbet ederken bu banttan söz etti. Faydalı olabileceğini belirtti. Ee, kullandım. Ee, inanın ilk e, iki günde belli etmeye başladı ve e, bu biraz önce saydığım olumsuz şeyleri e, giderdim. Ve şimdi kendi kendime yetiyorum. Örneğin bisikletime binip çarşıya gidip gelip alışveriş yapabiliyorum. Televizyonu rahat izleyebiliyorum. Ondan sonra e, ne bileyim e, en azından e, kendime olan güvenim geldi. Moralim bozuk e, bozukluğu vardı. Bu daha da ilerleyecek diye korkarken sanırım bu e, bantlar hücre yenilemesi nedeniyle o e, benim gözüm içindeki o retina çukurundaki yabancı sıvıları dağıtıyor. Oraya giden kılcal damarları onarıyor. Belki merceğin arkası o sarı noktayı oradaki bir hücre yenilemesi sayesinde e, inanın e, tıbbın yapamadı. Ben tıpa inanıyorum, bilime inanıyorum ama bu da e, orada hücre yenilemesi sayesinde benim görme e, kalitemi yükseltti. Çok memnunum. Bu işi icat edenden, yapandan, vesile olandan, özellikle beni bunu tavsiye eden komutanıma çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum ve Allah kimseye bu göz rahatsızlığı vermesin diyorum. Ve aynı benim gibi e, böyle görme kalitesi bozuk olan arkadaşların bu bantı kullanmasını tavsiye ederim.
Amin hocam.
İnanın e, çok e, faydalı olacak. Bunu e, söylerken de ben e, bir kendi kendime görevi ifa etmiş e, hissediyorum. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz hocam. Saygılar, hürmetler, sağ olun.